Şimdi evvela insan dünyaya cennetten gönderildi ve tekrar cennete gitmek üzere dizayn edildi, tertip edildi. Ve cennet için Cenab-ı Rabbul Alemin çok ayeti celilede İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. O cennet ehli yemeklerle, meyvelerle meşguldürler, o güzel yiyeceklerle. İnne lil muttakîne mefazen hadâike ve a'nâben ve kevâibe etrâben ve ke'sen dihâka gibi ayeti celilelerle cennette başka güzelliklerden ve beşşirillezîne âmenû ve amilus salihat gibi ayeti celilelerde cennetteki yiyeceklerin muhteviyatından ve hususiyetlerinden. Ama öyle bir yere geliyor Cenab-ı Rabbul Alemin buyuruyor ki ve fiha ma teştehihil enfusu ve telezzül ayunu ve entum fiha halidun. Öyle bir cennet size hazırladım ki ne isterseniz onun içerisinde var. Bununla da yetinmeyip ibareyi Rabbimiz şuraya getiriyor. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا اُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ عَيُنٍ. Öyle bir cenneti size ben mirası, öyle bir cenneti size yazdım ki o cennet değerli ağabeylerim, o cenneti diyor hayal dahi edemezsiniz. Yani onu idrak dahi edemezsiniz. Buhari-i Şerif'te geçen A'dettu li'ibadiyes salihin, ben salih kullarım için hazırladım hadisi kutsi'de. Ma la aynun ra'at ve la uzunun semiyat ve la hatara ala kalbi beşer. Ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne kalbi beşere hutur etmiş. Böyle bir cenneti Rabbimiz bize miras olarak yazdığını tilkel cennetülleti, işte şu cennet var ya, bu cennet nurithu min ibadina, benim bana ibadet eden halis ve salih kullara onu miras olarak yazdım. Nurithu min ibadina. Orada şart koşuyor men kâne takiyya. Takva sahibi olmak şartıyla ibadıma, bana iman ve edip ibadet eden kullarıma onu ben ne olarak yazdım? Miras olarak yazdım. İslam fıkhında, İslam hukukunda bir muris varis ilişkilerinde iki tane şart lazım ki varis ne yapsın? Murisin malını talep etsin, edebilsin.
Birinci şart İslam hukukunda. Birinci şart din birliği olması lazım. Yani Hazreti Adem babamızdan bize kalan, o miras olarak kalan, babamızın malı olan cennete konabilmemiz için Adem babamızın dininden olmamız lazım. Ki onun dini İslam'dır. Din gayrılığı mirası kat eder, keser. Bu sebeple Osmanlı sultanları ve İslam tarihinde, yani ayeti celilede, Maide suresinde ve Nisa suresindeki ayeti celile ile, yani gayrimüslim olan, ehli kitaptan olan bir kadınla müminler evlenebilir. Onun Müslüman olması şart değil ama binde 999'u Müslüman oluyor. Niye? Çünkü mirastan istifade edebilmesi için ne yapıyor? O kişinin nikahında olduğu kişinin dinine giriyor. Böyle bir güzellik var. İkinci şart ise mirasçı varis olduğu kişiyi öldürmemesi lazım. İslam hukukunda iki şart var. Ama normal hukuku bilmiyorum. Aramızda ceza hukukçuları var. Onlar daha iyi o konuyu bilirler. Şimdi dolayısıyla biz de Hazreti Adem babamızın bize cennetten geldi. O geldiği cennete varis olabilmemiz için ne yapmamız lazım? Onun dinine, davasına sahip çıkmak lazım ve onun davasına hizmet etmek lazım. İşte bu yola tarik-i hak deniliyor.